Bunda var mı?
He. Hocanın biri dul karının birine aşık olmuş. Hoca kadına evlen dermiş, evlenmezmiş. Bir türlü evlenmem dermiş. Yok dermiş. Kadın da artık bıkmış bu hocadan. Bir gün hoca gene gelmiş, gene evlen demiş. Evlenirim hoca demiş, sana bir şartım var demiş. Neymiş diyor. Diyor cemaatin önünde diyor saz çalacağım diyor. Bir de diyor rakı içeceğim diyor. Bir de diyor açıp sikini göstereceğim diyor. Bunların üçünü yap diyor, senden evlenirim diyor.
Ben de aynı oğlu yapmaz onu ya. Ali Hoca.
<laughs> Hoca düşünerek gidiyor şimdi kara kara. Sazıyla rakıyı alıyor, camiye gidiyor. Başlıyor vaaz vermeye. Hey cemaat diyor. Namaz kılın diyor, oruç tutun diyor.
Ben de aynı oğlu yapmaz onu ya.
Zekatınızı verin diyor. Cennet var, cehennem var diyor. Evinizde oturup diyor böyle boş boş saz çalarsanız diyor, sazı da alıyor eline, rakıyı da alıyor. Böyle de rakı içerseniz diyor, açıyor sikini, siki mi gidersiniz cennete diyor.
Tamam, ben de aynı oğlu yapmaz onu ya.